We get rich, but the game be spitting. Oriental poison.
Merhaba arkadaşlar, ben Utku Berk. Size şimdi bir sorun ileteceğim. Ee, bu Mobizen'de oyun videosu çekemiyor. Şimdi Mobizen'i açıyorum. Oyuna giriyorum. dört beş saniye sonra video kapanıyor. Kendi kendine. Hatta ben bu sorunun düzelmesi için plugin, plugin V yirmi iki diye bir şey var ya, onu da indirdim. Bir gün bekledim. Düzelmedi. Ama sorununu yazarsanız sevinirim yorumlara. Ve bay bay.